Selamun aleyküm beyim. Yağını getirdim, buyur. Eyvallah dayım. Dayım bugün biraz geç kaldın. Yarın biraz daha erken gelme şansın var mı? Daha erken? Tabii beyim, elimizden geleni yaparız. Hadi kolay gelsin. Ağam selamun aleyküm. Kusura bakma, işler rast gitmedi, geç kaldım, yağını getirdim. Sen hiç utanmıyor musun lan sahtekarlık yapmaya, bir de gelmiş utanmadan. Utanmadan? Ağam kusura bakma, bilerek olmadı, işleri halledemedim. Yaşından başından da utanmıyorsun değil mi? Dün getirdin ya 100 gram eksik. Utanmıyor musun hiç insanların kul hakkına girmeye? Eksik mi? 100 gram 100 gram Allah bilir ne kadar eksik getirdin. Hiç utanmanız da yok değil mi? İnsanların kul hakkına girmek bu kadar kolay mı lan? Ağam bizim tartımız yoktur. Biz de o yüzden geçen gün senden aldığımız 1 kiloluk şekeri tartı olarak kullandık. Af buyur.
Adaletin bu mu dünya?
Gökhan oğlum, bu derslerin haline, baban her hafta okula geliyor senin için, seninle ilgileniyor. Verdiğin cevap bu mu oğlum? Babana yazık değil mi?
Yani babam okula benim için gelmiyor ki ya. Fizikçi hocası mektep hocanın frikiklerini gole çevirmek için geliyor.
Ne? Kemal? Ne diyor bu çocuk? Lan bu çocuk iyice yalancı oldu. Ha. Kime çektin lan sen?
Ne yalanımı gördün bugüne kadar lan?
Lan ne zaman doğruyu söyledin?
Vay lollipop'a bak. Bana hakaret içeren kelimeler kullanıyor. Tabii yalan söylediği için suçluluk psikolojisi. Anne ben yalan söylemiyorum ya, şuna bir şey söyle.
Çocuklar ve deliler hep doğruyu söylermiş. Kemal yalan söyleme. Vallahi karıcığım her zamanki gibi yine doğru dedin. Teşekkür ederim kocacığım.
Ya ne oluyor, kadını kandırdı. Ya anne kusura bakma da sen de aldatılmayı hak ediyorsun ya. Bir de benim derslerime laf yapıyor. Zaten hoca bana takmış.
Lan takmış derken kafayı takmış. Sen de hemen yanlış anlama.
Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden.
Baba bu hafta muz alacağız mı?
Muz? Paramız kalırsa alırız tabii oğlum.
Kalır kalır alırız baba.
Hop abim abim. Efendim ustam. Abim geçen hafta paranın üstünü veremedim, hatırlıyor musun? Onun yerine gel sana 1 kilo muz vereyim, ister misin abim? Geçen hafta. Bekle bekle abim, ben hemen sarıyorum. Abim buyur, afiyet olsun. Eyvallah ustam, çok teşekkür ederiz.
Baba muzlardan bir tane yiyebilir miyim?
Oğlum alamayan falan vardır şimdi. Ayıp olmasın, evde yersin olur mu?
Tamam baba, o zaman evde yeriz.
Garip geldin dünyaya, şan şöhrete aldanma.
Mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken, mesela denerken damarlarına bir serumu, ölmek hiç ayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir'i sevmeseydi Zühre, Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden Ölmek de ayıp değil.
Ölmek değil bir daha görmek intiharım. Gülüm anla beni, yeniden özlemek seni.
Baba.
Efendim oğlum.
Hani bizim Alper vardı ya, bugün onun ikiz kardeşiyle tanıştım.
Alper, geçen yıl kazada ölen Alper mi?
Evet baba o.
Oğlum onun ikiz kardeşi yoktu ki. Ne? O zaman baba. Evet halkım, hepinizin ne kadar çocuğa sahip olduğunu biliyorum. Ama bundan sonra 10 çocuğa sahip olan ailelere maaş bağlayacağım. Herkese duyurun. Hanım bugün padişah duyuru yaptı. Dedi ki 10 çocuğu olana maaş bağlayacağız. Biliyorsun bizim de 9 tane çocuğumuz var. Benim aşağı köylerden bir tane yavuklum vardı, ondan bir çocuğum var. İznin olursa gideyim onu alayım geleyim. İznin var mıdır? İyi bey, yedim bir bok, git al gel vali de bir boka yarasın. Peki hatun, bekle beni. Yavrucağım işte bizim evimiz burasıdır.
Burası mı? Baba kardeşlerim nerede lan?
Hatun çocuklar nerededir? Sorma bey. Hepsinin babası geldi aldı gitti.
Oha! Baba kusura bakma da benim üvey anne de otobana dönmüş ha. Gelen basmış giden basmış.
Lan basmış derken doğru anladın.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
Tecavüzle yargılanıyorsun. Raporlarda bunu açık bir şekilde kanıtlıyor. Söyleyecek bir şeyin var mı? Evet hakim bey, ben yaptım ama yani ben aslında tam yaparken pişman oldum. Ama onun bağırmadığını gördüm hakim bey. Neden bağırmadı? Ben ağzını kapatmış olabilirim ama onun da bağırması gerekiyordu hakim bey. Yani onun yaptığı da terbiyesizlik. Bu suçu tek bana yüklemeniz adil değil. Benim de haklı gerekçelerim var. Senin ne haklı gerekçen var? Mesela bağırmaması işte hakim bey. Aslında doğru söylüyorsun. Yani kızın ağzını kapattığında kızın bağırmaması gerçekten terbiyesizlik olmuş. Yani sen kızın ağzını kapattın, o da bağırmadığı için bunun bedeli tecavüz oldu. O zaman kısasa kısas yapalım. Senin de boynunda ip varken sen de nefes alamazsan bunun da bedeli ölüm olur. Ne diyorsun? Hakim Bey yapmayın hakim bey, ben suçlu değilim, yapmayın hakim bey. Bence gayet adil bir çözüm oldu. Götürün bunu çarka.
Kapat kızım bacaklarını. Ne kadar ayıp değil mi? Sözde kadın erkek eşit. Bebekken çekip pimi.
Ya anne yerde kaldınız ya. Siz yokken bu bakıcı benim ağzıma osuruyor.
Hanımım ben öyle bir şey yapmadım, yalan söylüyor. Benim oğlum asla yalan söylemez, kelimelerine dikkat et.
Söylemem tabii. Anne bu adam kim? Yine bakkal amcayı mı getirdin?
Ne bakkalı lan, babanım ben senin.
Ha baba sen misin ya? Sen yokken arada annem bakkal amcaya getiriyordu o sandım. Kusura bakma.
Ne? Ne diyor bu çocuk? Bu çocuk var ya yalancının önde gideni ya.
Yalan mı? O da ne? Dur şu sözlükten anlamına bakayım da belki ileride işime yarayabilir. Baba bu arada senin dükkanın açık kalmış ya.
Lan oğlum bakmasana açıksa.
Gerçi sen de haklısın. Ölü evinin kapısı açık bırakılır derler.
Vallahi çocuk ilk kez doğruyu söyledi. Doğru mu?
Lan bu doğruysa bir önceki de doğru olabilir. O zaman benim babam bakkal mı lan? Hihihi neyse beleş çikolata yeriz. Hihihihi.
Çikolata gibi tatlısın, gel aşkıma kutlasın.
Selamun aleyküm ustam. Oo hoş geldin abi. 2 tane ekmek alabilir miyim? Abi ekmekler pişiyordu, 10 dakikaya hazır olur. İstiyorsan sen otur biraz ha. Tamam sıkıntı yok, beklerim ben. Selamun aleyküm. Aleyküm selam abim, hoş geldin. Benim ikizlerin ekmeklerini verir misin sana zahmet oğlum? Amcacım gel, ayakta bekleme, otur sen böyle. Sağ olasın evladım.
Hayırdır, neden tazelerin çıkmasını beklemiyorsun da bayatları veriyorsun ona? Abi dünden kalan ekmekleri kendi istiyor. Yani alacak iş parası yok. O yüzden yarı fiyatına veriyorum. Öyle mi? Kim o? Kore gazisi, Kore'de savaşmış. Kızıyla damadını bir trafik kazasında kaybedince ikizler ona kalmış. Onlar alıyor ekmekleri. O zaman aradaki farkı ben ödeyeyim de en azından bugünlük taze ekmek yesinler ha. Vallahi abi ne diyeyim, alnından öpülecek adamsın. Amca hadi iyisin, bugün sana pasta gibi ekmek veriyorum. Öyle mi? Biliyor musun bugün onların doğum günüydü. Çok sevinecek garibanlar. Sağ olasın oğlum.
Garip geldin dünyaya, şan şöhrete aldanma.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii Gökhan, sorabilirsin.
Sen benim babamsın öyle değil mi?
Tabii ki de oğlum, babanım.
O zaman annem nerede?
Annen... Sen çok küçükken öldü.
Annem, annem.
Baba!
Efendim oğlum.
Oğlun artık abi oldu. Bak baba. Baba.
Lan sen abi olduysan benim de baba olmam gerekmiyor mu? Yoksa... düşündüğüm şey mi?
Yok yok baba, düşündüğün şey değil ya, ben bunu parkta buldum ya. Dedim ki benim kardeşim olur musun? O da kabul etti. Ben de götürdüm.
Ha oğlum, ben de zaten onu düşünmüştüm.
Ne? Vallahi baba kusura bakma da sana da yeden boynuzu Fikret dedikleri belli.
Ya oğlum onu bunu bırak da bu iş böyle olmaz. Çocuğun annesi babası merak eder.
Ne merak edecekler lan? Siz beni merak ediyor musunuz? 3 aydır evde yokum. Bir gün aradınız mı lan?
Sen 3 aydır yok musun?
Yokum tabi.
Oğlum biz seni odanda sanıyorduk ya.
Vay be, anne babaya bak. Tam örnek ebeveyn.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ses çıkmayınca bizim de pek bakasımız gelmedi.
Utanacağınızı bilsem yüzünüze tükürmek isterdim ama siz ondan da anlamazsınız ki. Tükür oğlum. <laughs> Bu çocuklar kitap istiyor, okumak istiyor.
Hey, neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa.